Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere for döngüsünü anlatacağım. For döngüsü bir yerden bir yere kadar saydırmadır. Mesela 0'dan 10'a kadar saydırma işlemini görür. While döngüsünün sınırlı halidir. Şimdi burada yapacak olduğumuz işlem bir başlangıç ve bir son belirleyeceğiz. Ve bu aradaki bütün sayıları list box'ımıza atayacağız. Butonumuzun click olayına girdiğimizde integer baş diyeyim. İşte sonra da integer son dedim. Burada bu değerler integer ki sayısal değerleri alabilsin. Baş dediğimiz zaman convert nokta int 32 text box 3 text'i, son dediğimiz zaman da convert nokta int 32 text box 2'nin text'i. Burada bu text box 3, text box 3'ümüz ve bu text box 2'miz arkadaşlar. Artık değerlerimizi başlangıcı sonu almış bulunmaktayız ve bundan sonra döngümüzü yazalım. Burası başlangıç noktası ve integer i değerimiz başlangıçtan gitsin. Sona kadar gidecek mecburen. Burası da son olacak. Ve dedik ki başlangıçtan sona kadar saydır. Ve bundan sonra komutumuzu yazıyoruz. Listbox 1 items add i nokta toString. Burada ne yapmış olduk? Baştan sona kadar ilk belirlediğimiz sayıdan son belirlediğimiz sayıya kadar list box'ımıza eklemiş olduk. Çalıştıralım uygulamamızı. İşte buraya ben diyeyim ki 11, buraya diyeyim ki işte 41, saydır dediğim zaman gördüğünüz gibi 11'den 40'a kadar, 41'e kadar saydırdım. For döngüsünün genel olarak mantığı bu arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere for döngüsünü anlatacağım. For döngüsü bir yerden bir yere kadar saydırmadır. Mesela 0'dan 10'a kadar saydırma işlemini görür. While döngüsünün sınırlı halidir. Şimdi burada yapacak olduğumuz işlem bir başlangıç ve bir son belirleyeceğiz. Ve bu aradaki bütün sayıları list box'ımıza atayacağız. Butonumuzun click olayına girdiğimizde integer baş diyeyim. İşte sonra da integer son dedim. Burada bu değerler integer ki sayısal değerleri alabilsin. Baş dediğimiz zaman convert nokta int 32 text box 3 text'i, son dediğimiz zaman da Int 32 text box 2'nin text'i. Burada.